Yemeklerde tükettiğimiz gıdalar sağlığımız için önemli. Sağlıklı diyerek tükettiğimiz birçok gıda zarar verdiği gibi tüketmekten imtina ettiğimiz önemli gıdalar da var. Özellikle öğün yemeklerinde tüketirken sağlığımızı kesinlikle birinci önceliğe almamız gerekiyor. Akşam yemekleri bu anlamda özenle seçilmeli. Hem sindirimi hem genel sağlığımız için. Sağlıklı ve dengeli bir akşam yemeği enerjimizi artırırken genel sağlığınızı da iyileştirir. Peki akşam yemeklerinde hangi besin nasıl tüketilebilir? Akşam yemeklerinde tüketilen bazı besinler gün boyu yorgun düşen vücudun yenilenmesine yardımcı olur. Bu gıdalar gece boyunca sindirim sistemini destekler ve bağışıklık sistemini güçlendirir. Ayrıca doğru seçimler yapmak hem uyku kalitesini artırır hem de genel sağlık üzerinde olumlu etkiler yaratır. İşte tüm detaylar. Brüksel lahanası. Kalp sağlığıyla ilişkisini öncelikle sizlere aktaralım, faydalarını aktaralım, arkasından nasıl hazırlamamız gerektiği hakkında sizlere bilgiler sunacağız. Brüksel lahanası kalp sağlığını destekleyen önemli bir besin. İçeriğindeki yüksek lif oranı kolesterol seviyesini düşürmeye yardımcı olur. Ayrıca potasyum ve antioksidanlar açısından zengin olması kan basıncını dengelemeye yardımcı olur. Düzenli tüketimi kalp hastalıkları riskini azaltabilir ve damar sağlığını güçlendirir. Antioksidan özellikleri. Brüksel lahanası antioksidanlar bakımından çok zengindir. Özellikle sulforafan ve kaempferol gibi bileşikler içerir. Bu antioksidanlar serbest radikallerin neden olduğu hücre hasarını önleyerek kronik hastalık riskini azaltır. Brüksel lahanasının antioksidan özelliklerinin sağlığa faydaları enflamasyonu azaltır. Antioksidanlar vücuttaki iltihaplanmayı engeller. Hücre hasarını önler. Serbest radikallerin neden olduğu oksidatif stresi azaltır. Yaşlanma belirtilerini geciktirir. Hücre yenilenmesini destekleyerek cilt sağlığını korur. Kanser riskini azaltır. Brüksel lahanası, glikozinolatlar ve onların parçalanma ürünü olan sulforafan gibi bileşikler içerir. Bu bileşikler kanser hücrelerinin büyümesini engeller ve kanser riskini azaltır. Brüksel lahanasının kanser üzerindeki faydaları detoksifikasyon enzimlerini artırır. Vücudun toksinlerden arınmasına yardımcı olur. Hücre büyümesini düzenler. Anormal hücre büyümesini engelleyecektir. DNA hasarını önler. Kanserojen maddelerin DNA'ya zarar vermesini engeller. Bir başka faydası kalp sağlığını destekler. Brüksel lahanası lif, potasyum ve omega 3 yağ asitleri içerir. Bu besinler kalp sağlığını destekler ve kardiyovasküler hastalık riskini azaltır. Brüksel lahanası kalp sağlığı üzerindeki faydaları şunlardır. Kolesterol seviyesini düşürür. Lif içeriği sayesinde LDL kolesterolü azaltır. Kan basıncını düzenler. Potasyum tansiyonun kontrolüne yardımcı olur. Damar sağlığını korur. Antioksidanlar damar sertliğini önler.
Bir diğer faydası, sindirim sağlığını iyileştirir. Brüksel lahanası yüksek lif içeriği sayesinde sindirim sisteminin düzenli çalışmasına katkıda bulunur. Lif, bağırsak hareketlerini artırarak kabızlığı önler ve bağırsak sağlığını destekler. Brüksel lahanasının sindirim sağlığı üzerindeki etkileri şunlardır. Bağırsak hareketlerini düzenler. Lif, sindirim sisteminin düzenli çalışmasını sağlar. Bağırsak florasını destekler. Probiyotik etkisiyle yararlı bakterilerin çoğalmasına yardımcı olur. Toksinlerin atılmasını hızlandırır. Sindirim sürecini hızlandırarak zararlı maddelerin vücuttan atılmasını sağlar. Bir başka faydası, kan şekeri kontrolüne yardımcı olur. Brüksel lahanası düşük glisemik indeks ve yüksek lif içeriği sayesinde kan şekeri seviyesinin düzenlenmesine yardımcı olur. Lif karbonhidratların emilimini yavaşlatarak kan şekeri dalgalanmasını önler. Lif glikoz emilimini yavaşlatarak ani yükselmesini engeller. Diyabet riskini azaltır. Düzenli tüketimi tip 2 diyabet gelişme olasılığını düşürür. Bir başka faydası, kilo yönetimine katkı sağlama. Brüksel lahanası düşük kalori ve yüksek lif içeriği sayesinde tokluk hissini artırarak kilo yönetimine yardımcı olur. Lif, mide boşaltılmasını geciktirerek daha uzun süre tok kalmayı sağlar. Brüksel lahanasının kilo yönetimine faydaları. Düşük kalorili bir seçenektir. Diyetlerin kalori yükünü artırmaz. Tokluk hissini artırır. Lif daha uzun süre açlık hissini önler. Besleyiciliği yükseltir. Yüksek vitamin ve mineral içeriğiyle sağlıklı kilo kaybına katkı sağlar. Günlük C ve K vitamini ihtiyacını karşılar. C ve K vitamini eksikliğini gidermek ya da günlük ihtiyacını karşılamak için brüksel lahanası tüketmek oldukça destekleyici. Brüksel lahanası günlük C ve K vitamini ihtiyacının fazlasını karşılar. Kan ve kemik sağlığını korumaya yardımcı olur. Bağışıklık sistemini destekler. Peki zeytinyağlı brüksel lahanası nasıl yapılır? Bu tarifi sizlere vermek istiyoruz. Bunun için 500 gram brüksel lahanası, 3 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 soğan isteğe bağlı bu, 1 diş sarımsak, 1 limon suyu, tuz ve karabiber damak zevkinize göre, 1 çay bardağı su ve 1 tatlı kaşığı şekere, tabii ki bu da isteğe bağlı, ihtiyacımız olacak. Peki nasıl yapacağız? Brüksel lahanalarını temizleyin ve dış yapraklarını soyun. Ardından her birini ortadan ikiye kesin. Zeytinyağını geniş bir tencereye alıp orta ateşte ısıtın. Doğranmış soğanı ve sarımsağı ekleyin, soğanlar yumuşayana kadar kavurun. Limon suyunu, tuz ve karabiberi ekleyin. Brüksel lahanalarını tencereye koyup karıştırın. Üzerine şeker ve suyu ekleyin. Tencerenin kapağını kapatıp kısık ateşte 20-25 dakika kadar pişirin. Brüksel lahanaları yumuşadığında ocaktan alın. Sıcak servis yapın ve dilediğiniz şekilde garnitür olarak sunabilirsiniz. Afiyet olsun.
Afiyet olsun dedik ama zararı var mı? Varsa nedir? Brüksel lahanası genellikle sağlıklı bir sebze olarak bilinse de aşırı tüketimi bazı yan etkilere yol açabilir. Dengeli bir şekilde tüketildiğinde faydalıdır. Ancak belirli durumlarda dikkatli olunması gerekir. Brüksel lahanasının fazla tüketimi bazı kişilerde şu yan etkilere yol açabilir. Gaz ve şişkinlik. Brüksel lahanası yüksek miktarda lif ve kompleks karbonhidrat içermektedir. Bu durum bağırsaklarda gaz oluşumuna ve şişkinlik hissine yol açar. Sindirim sorunları oluşabilir. Lif oranının fazla olması hassas sindirim sistemine sahip bireylerde kabızlık veya ishal gibi sorunlara yol açabilir. Kan inceltici ilaçlarla etkileşim. Brüksel lahanası yüksek miktarda K vitamini içermektedir. Bu vitamin kan pıhtılaşmasında önemli rol oynar ve kan inceltici ilaç kullanan bireylerde istenmeyen etkiler oluşturabilir. Ve son olarak sizlere brüksel lahanası suyunun faydalarını aktarmak istiyorum. Brüksel lahanası suyunun faydaları genel sağlık üzerinde, cilt ve saç sağlığı üzerinde etkilidir. Son yıllarda özellikle detoks yapan kişiler tarafından sıklıkla tercih edilir. Brüksel lahanası suyu, sahip olduğu vitamin ve minerallerle bağışıklık sisteminin güçlenmesini sağlar. İçerisinde yer alan kükürtle cilt gözeneklerinin temizlenmesini ve daha temiz bir cilt yapısına sahip olunmasını sağlar. Vücuttaki serbest radikallerle savaşan brüksel lahanası suyu, kanser ve kalp hastalıklarının meydana gelmesini engeller. Karaciğer fonksiyonlarının düzenli olarak çalışmasına yardımcı olan bu sebzenin suyunun diğer yararları ise şunlardır. Günlük olarak tüketilmesi halinde vücuttaki zararlı toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Tokluk hissi verir. Kilo verme sürecine destek olur. Bağırsak hareketliliğini artırır. Videomuzu burada noktalıyoruz. Lütfen videomuzun fayda sağlayabilmesi için beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.